Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağdaş. Bugün No Name bir Kiritsuke ile karşınızdayım. Güzel bir bıçak, yani kozmetik anlamda.
Nani wa.
Bıçağımız kozmetik açıdan ciddi anlamda muazzam arkadaşlar. Totalde baktığımız zaman üç yüz üç yüz yirmi liralık bir bıçaktan bahsediyoruz. Tabi bu vergi dahil fiyatı. İnanılmaz güzel bir kabzası var. Sekizgen, renklendirilmiş stabilize. Kabzanın işçiliğinde kullanılan pirinç yüzükler var arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Farklı kombinasyonları bir araya getirmişler ve ortaya muazzam bir sonuç çıkmış. Baktığımız zaman Çin üretimi bir V G ondan bahsediyoruz. Hibrit bir Kiritsuke modelinden bahsediyoruz. Bıçağımızın yanak genişliği dört nokta sekiz santim arkadaşlar. Şu bölümde ama. Bu tabi kavis aldığı için daralarak geliyor uç kısma doğru. yirmi iki santimlik bir namlu boyundan bahsediyoruz. iki milimlik bir et kalınlığı mevcut. Gez göz arpacuk yaptığımız zaman bıçakta herhangi bir eğrilik var mı? Çok hafif de olsa bir eğriliğimiz mevcut. Çok bıçakta var bu. Çok eleştirmeyeceğim. Miyabilerde de var. Şunlarda da var. Böyle bir durum söz konusu. Çok kafaya takmamak lazım. Buradaki eğrilik bizim fark edebileceğimiz düzeyde bile değil. Ama benim gibi simetri hastası bir manyaksanız bunu anlayabilirsiniz. Keskinlik düzeyini zaten çok beğendiğim bir bıçaktı kutusundan çıktığında. Lakin şöyle bir durum var. Birkaç sefer kullandım. Yani üç beş domates kestim, bir salata yapayım dedim. Keskinliğini kaybetti. Keskinleştirme işlemi yaptıktan sonra ise gayet düzgün bir şekilde kıl alır seviyeye geri döndü. Burada asıl eleştirmem gereken nokta şu. altmış altmış bir H R C olarak lanse edilen bir bıçaktan bahsediyoruz. No name, herhangi bir marka yok üzerinde, sertlik ibaresi de yok ama X Y J diye bir markaya ait. Tecrübe ettiğim kadarıyla daha ziyade elli sekiz elli dokuz H R C civarında bir bıçaktan bahsediyoruz. Bu kötü mü? Asla değil. Normalde yerli üretim bıçakları kullanan kişilerin aşina olduğu sertlik elli iki elli beş elli altı H R C arasında değiştiği için ne olursa olsun ilk defa bu tarz bir bıçak alacak herkes için muazzam sert olarak gelecektir bu bıçak hissiyat bakımından. Çok güzel. Yani şuradaki kavis olayına özellikle bittim. Şu tutuş şeklini çok daha muazzam bir hale getiriyor. Bakın. Yani şunu şöyle tuttuğunuz zaman muazzam bir ergonomi sağlıyor bu. Bu tarz bir bıçak full tang dediğimiz baştan sona olan bıçaklara göre daha avantajlı mıdır değil midir hususunda hiçbir farkı yok. Bu tamamen zevk ve renk meselesi. Ben çok seviyorum gizli kuyruk bıçakları ki Japon profillerinin çoğu biliyorsunuz gizli kuyruktan imal ediliyor. Tabii son dönemde yapılan bazı çalışmalar neticesinde Japon profillerinin full tang yapılarına da şahit olmuyor değiliz. Normalde içeriğin tam bu kısmında Eda'ya atıfta bulunarak böyle bir tartışma ortamı yaratmak istiyordum ama hiç bulaşmayı düşünmüyorum şu anda. Çünkü bu evin erkeği benim. Ben bu bıçağı kullandığım zaman ortalama bir ay keskin kalıyor. Eda herhangi bir bıçağı kullandığı zaman her ne hikmetse üçüncü gün domates kesmiyor o bıçaklar.
Çünkü ben daha çok çalışıyorum. O zaman ben niye üç günde pert ediyormuşum ya? Ben pert etmiyorum.
Ya he he.
O çabuk pert oluyor.
Senin herhangi bir şeyi kullanıp da üç günde pert etmediğini gören var mı?
Telefonum.
Telefonun Allah razı olsun.
<laughs>
üç yılda dört telefon parçaladı. Allah'tan şimdiki telefonu yani maazallah yani iyi gidiyor. Eda'da böyle bir hastalık var. Yani bir şeyi kullandığı zaman yemek takımın Allah razı olsun.
Yemek takımlarım.
Hakikaten yani gerçekten.
Kullanmıyorum ki kırılsın.
Yani yemek takımını bile mesela kullanmıyor. Ben hayatımda bu kadar ya böyle Gollum modunda, ha bak bak yapayım şöyle. Böyle kıymetli mis. Yemek takımlarına sarılıp uyuyacak utanmasa o, o kadar yani. Aa bu bıçak güzelmiş bir kesim yapayım diyorsun. Dan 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 vurmaya başlıyorsun. Elime alıyorum bıçağı, domates keseyim diyorum. Kabuğa saplanmıyor.
O da kabuğun suçu canım.
Kabuğun suçu. Gıda sektörüne yeni bir literatür kazandırdık şu anda. Bıçağınız herhangi bir nesneyi kesmiyorsa o onun suçu. Bıçakla alakası yok.
Geçen gün ben neyi çok dikkatli, özenli davrandığımda senin gözlerin yaşardı.
Aa bak hatırladım. Tamam. Konudan biraz sapacağız ama Eda'nın cep telefonunu temizlediğini gördüm. Şimdi onu bunu geçelim. Tamam, bir kullanıcı gözüyle bakacak olsan sence bu bıçak güzel mi?
Hayır. Ben bunu hep söylüyorum.
Hayır mı?
Evet.
Neyini beğenmediniz hanımefendi?
Ben o kesimi zaten beğenmiyorum. Yamuk görünüyor bana.
Sen bu bıçağın profilini beğenmiyorsun.
Evet. Bazı kısmı yamuk görünüyor. Ufak.
Peki ben buna şaşırdım mı?
Niye?
Hayır, hiç şaşırmadım. Çünkü Eda'nın bir şeyi beğenmesi demek Halley kuyruklu yıldızının dünyanın etrafında üç tur atması kadar zor bir şeydir. Senin beğendiğin profiller hangileri bebişim?
Ben bunları anlattım.
Ben bunları anlattım. Ben bunları anlattım diyor kendileri. Şimdi bıçağın profilini geç. Genel itibariyle kabza görünüşü, parlaklığı, desenleri seni cezbeden bir noktası var mı profilin dışında?
Bak şu an ben böyle profil falan görüyorum. Tabii canım kabzası hoş.
Kabzası hoş.
Hoş.
Eda Hanım bu renkleri canlı bulmadı arkadaşlar.
Canlı canlı değil tabii.
Üç kuruş fazla olsun, kırmızı mı olsun?
Aa yok canım, kırmızı da değil tabii ki ama.
Ne olsun? Zevkler ve renkler tartışılmaz dedikleri durumu yaşıyoruz. Mesela ben çok seviyorum. Gerek kabzasıyla gerek profiliyle ama Eda Hanım hiçbir şekilde beğenmiyor. Yok şu yeşilinin tonu keşke şöyle olsaymış. Yok bilmem neresi böyle olsaymış. <laughs> Geçmiş orada içiyor tabii ne güzel her şeyi. Canı ne istediyse. Yok fantası kolası bilmem nesi.
E buradan cevap vermesi çok kolay.
Takılıyor böyle. Burada tabii ekran karşısında biz bunları yapamıyoruz. Canlı yayın değil ki anasını satayım, değil mi? Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak benim çok beğendiğim bir bıçak. Yanak genişliği çok güzel. Her ne kadar dört nokta sekiz olsa da beş olarak görebilirsiniz bunu hissiyat bakımından. Profil boyu çok güzel. Kalınlık muazzam. Kabza işçiliği çok tatlı. Tek sıkıntısı dediğim gibi elli dokuz H R C civarlarında oluşu. Normalde internette lansmanında altmış altmış bir H R C olarak geçiyor ama bunu sağlamıyor. Tekrar söylüyorum, elli dokuz bile şu an için hali hazırda yerli üretim bıçak kullanan insanlara göre muazzam yüksek bir rakamdır. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bir şey alırken de yok efendim hanım kızar mı? Bir şey der mi? Sormayın. Erkek adam istediğini alır. Tamam mı?
Bu da komiktir mesela. Hani bir şey alacağımız zaman biz niye böyle kadın milletine hesap veriyoruz ki? Ha? Hayırdır?
Çünkü çoğu zaman erkek milleti zaten o hesabı kendisi sormayı biliyor.
Ha, gene bizimki başladı feminik feminik hareketlere. Kalk bana kahve yap.
Yo.
Canım kahve istedi. Ben böyle bir şey söylediğim zaman sen çaktırmadan ben bilmem beyim bilir falan hani. Arkadaşlar içeriğin sonuna geldik. Bir kesim demosuyla karşınızda olacağız. Tabii ki bu kesim demosunu kesinlikle Eda'ya hazırlatmayacağım. Çünkü keskin bıçağı bile biliyorsunuz pert etme yeteneğine sahip kendisi. Ormanda on fantom gücünde. Sen onu da bilmiyorsun değil mi? Fantomun ne olduğunu bilmiyor musun kız?
Fantom hayvan değil mi?
Fantom hayvanı.
Tabii tabii.
Bak. Bak bu literatüre geçer. Yemin ediyorum yeni bir tür keşfedildi Adana'da. Adana'da Çukurova'da yeni bir tür keşfedildi. Fantom hayvanı. Ve ben bu acıyla yaşayamam. Neyse ben en iyisi kesim demosuna geçeyim de içerik sona ersin. Bence keyifli oldu. Fantom hayvanı ile ilgili bir sonraki içerikte sizlerle çok böyle değişik bilgiler paylaşmak üzere aranızdan ayrılıyorum arkadaşlar. Böyle değinmediğim, aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz hususlarda lütfen bana ulaşın. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.